Köy Hayatı Sevenler kanalımdan hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet Kızılca. Yeni bir köy sabahıyla bugün karşınızdayız. Hem bu güzel köy sabahını hem de güzel bir kahvaltıyı sizlerle paylaşmak istedik. İsterseniz yavaş yavaş bu güzel görüntülere ve daha sonra da kahvaltımıza doğru geçelim arkadaşlar. Boncuk. Ne yapıyorsun Boncuk? He? Ne yapıyorsun? Al. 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 Ne yapıyorsunuz? Gün ne yapıyorsunuz? Ve yine aralarına bir tavuk daha kattım. Yine İncirli köyünden getirdim. Beyaz horozun kafasını görüyorsunuz. Bayağı bir kırmızı horozla kavga etmişler. Büyük hasar almış beyazı. Çünkü neden büyük hasar almış beyazı? Şuradan iki, ikiye ayırdım ben ikisini kavga etmemeleri için. Şuradan kafasını sokuyor içeriye doğru. Diğer tavukların yanına gitmek istiyor. O kırmızı da beyazın sıkıştığını gördüğü, gördüğü zaman kafasına iyice bir zarar veriyor. <clears throat> Bugün köy hayatında gerçekten çok güzel bir hava var. Yani diğer günlere göre dört derece beş derece daha hava sıcaklığı yüksek. Ateş ile ilgili yorumlar var. Onu da açıklık getireyim. Ateşi hiç çıkarmıyor musun, gezdirmiyor musun? Tabii ki de gezdiriyoruz arkadaşlar. Öyle şey olur mu? Hayvan hep bağlı hep bağlı olmaz tabii ki de. Bizim çektiğimiz videolar sadece on beş dakika yirmi dakika. E onların dışında bütün gün boyunca yani illa ki sabahları akşama doğru ateşi, ateş turu vardır. Çiçek, çiçeğin de turu var.
Fırat bu ne? Anne keşke çiçeği de bundan bir tane alsaydın. He, boncuklu. <clears throat> Bu arada hayvanlara geçen gün bir bit gibi bir şey bulaşmış. Şöyle kafası simsiyahmış. Bit mi ne varmış? <laughs> Bana mı vuracaksın? Hı? Bana mı vuracaksın? Hı? Anne kaldı mı bit?
Ya var var daha.
Var mı da?
Daha var mı?
Şöyle kenarlarda bit mit varmış.
Bir sefer daha söyledim de şey, korkuyorum.
Bu da samandan değil mi? Samandan geliyormuş, doğru mu?
Samandan diyorlar.
He.
Bir sefer daha söyledim. Bak gözlerin etrafına.
Samandan geliyormuş bit. Şimdi bu da çok yaramaz. Hiç hemen vur.
Bak.
Anne bunun boynuzuna dikkat et ha.
Ya bu şey gibi sana değil. Bak gözlerin etrafını görüyor musun?
Var mı ya gözün etrafında?
Daha var. Dur kızım dur. Dur. Dur.
Ama ben sana bir şey diyeyim, uyuzluk bunda da var ha.
Bak. Bak görüyor musun? Bak görüyor musun? Dur. Bak.
Tamam anne, uyuzluk bunda da var ha. Boynuna baksana, boynuna.
E tamam işte kaşımaktan oğlum.
Tamam uyuzluk işte.
Bak bak bak. Çıkıyor şuraya bak duvarlara.
He.
Kaşıyor kendini uyuz. Bu hayvanların biti oluyormuş. İşte ondan. Bak gözlerin etrafında daha var. Ağzının etrafı da. Dün çok korktum zehirler diye kendini. Yoksa tam temizde.
Geçen gün baktık böyle simsiyah yüzü. Hep bit dolmuş.
Ne? Daha var bak boynun altı sağ siyah siyah.
Bu da hayvan bitiymiş ineklerin.
Bu leke leke olan hep bir
Bir de su şu an ee, bu kuyudan geliyor.
kanını somuruyor ama ha.
Bizim kuyudan geliyor bu su.
Kanını somuruyor hayvanları.
Şöyle bir şey, bir, bir tesisat yapacağız. Dediğimiz gibi şu an imkanlar nasıl, ne zaman el verirse her şeyi yavaş yavaş yapacağız. Hayvanlarımıza şöyle bir boru şeklinde su kabları oluyor böyle otomatik sistem gibi. Kafalarını koyduğu zaman, dilini koyduğu zaman şey yapıyor o zaman.
Ali, üstüme atlarsın şimdi.
<laughs> Kafalarına koyduğu zaman o suyu otomatikmen içiyorlar.
<laughs>
O da inşallah zamanla, yani zamanla her şey olur. Sabırla, zamanla yavaş yavaş her şey olur. Her şey güzel olur inşallah. Şöyle e, bir de geçen gün yine yorumlarınızda üst katta köy evinde yeni yaptığımız köy evi. Üstten çok güzel manzara görünüyor demişsiniz. Yukarısı daha güzel. İnşallah demişsiniz bittiği zaman güzel bir kahvaltı ya da yemeği bizle paylaşırsın burada. Aynen inşallah. Çoğu zaman aşağıda ne kadar paylaşıyorsam yukarıda da inşallah yemekleri, yani yemek tabi aşağıda odun ateşinde olur. Yukarıda artık <coughs> Ee, yemesi falan burada, manzarası falan çok güzel olur. <clears throat> Bir de şöyle bir şey söylemek istiyorum ben. Fotoğrafı çok seviyorum. Fotoğraf, ay bundan yani video çekmekten daha şey fotoğraf çekmeyi çok seviyorum. Burada şöyle güzel görüntüler alıp mesela kahve, e, yemek görüntüsü falan alıp şöyle bahçeye doğru bu güzel görüntüleri, inşallah daha güzel görüntüleri şöyle gördüğünüz zaman turunç mandalinalar çıktığı zaman ve bahçede domates, biber çıktığı zaman o güzel görüntüleri bu yukarıdan almayı daha çok seviyorum. Daha güzel çıkıyor. Ve e, şu an asma yaprakları yeşermeye başladı. Görüyorsunuz, çıkmaya başladı. Asma yaprakları olduğu zaman burası yemyeşil oluyor yine üstü. Asma şey e, yaprak isteyenler e, bize daha önce yazmışlardı, hani biz istiyoruz, yaprak istiyoruz, bize gönderir misiniz? Bununla ilgili yakın zamanda şu, yani şimdiden bu videonun altına da yorum yapabilirsiniz. Dediğimiz gibi arkadaşlar, Instagram hesabımızdan bizi takip edebilir, Instagram hesabımızda bize ulaşabilirsiniz. Oradan iletişime geçebilirsiniz. Ne istiyorsanız oradan e, detaylı bir şekilde konuşuruz. İnşallah zamana geldiği zaman bu domates salçaları, biber salçaları vesaire, e, yaprak, nar eşkisi, peynir, zeytin, yağ gibi tüm ürünler için e, Instagram hesabımızdan bize ulaşın. İnşallah yazın gönderebiliriz. Demek istediğim e, biz başlamadan bizle iletişime geçin. Çünkü başladığımız zaman olmuyor, yetmiyor, geç kalıyor. <clears throat> Mesela sizin isteğinize göre biz hazırlarız, daha çok hazırlarız gibi. Onun için bize Instagram hesabımızdan ulaşabilirsiniz, yazabilirsiniz. Eski videolarımızı izleyin. Yeni aboneler varsa eski videolarımızı izleyip o salça yapımları, biber salça yapımları, Hatay'ımızın güzel nar eşkileri, Hatay'ımızın sabunundan tutun, zeytinini, zeytinyağı, yaprak. Bakın yaprak, koskocaman asma. Yani bir dünya yaprak çıkıyor. Bundan ziyade komşularımızda falan da var. Onlardan to- topluyoruz. İsteyenler oradan bizlere ulaşabilirler. Ve evet, bugün sabah kahvaltımızda lor peynirli salata var. Gerçekten çok güzel, çok lezzetli ve pratik bir salata. Özellikle kahvaltıların yanında tüketiliyor.
Hı hı.
Ee, yapabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Gerçekten çok güzel oluyor. Nar eşkisi yağ ile beraber.
Güzel oluyor sabah sabah.
Evet, havalar güzel oldukça artık e, köyde sabah kahvaltılarını sizlerle paylaşmaya daha sık şekilde devam edeceğiz inşallah.
Havalar gittikçe güzel oluyor ya.
Ha, yok maşallah havalar güzel.
Hmm. Nar eşkisini de koyduk.
Aynen. Bol nar eşkili, bol zeytinyağlı olacak bu.
Şimdi anne bunun içerisinde ilk başta ana şey olan lor peyniri var.
Hı. Lor peynir. He. Sonra e, maydanoz, biraz nane,
Hı.
biraz da şey salatalık, domates, kekigi var, biraz tuzu var, biraz pul biberi var.
Ke kekik, tuzu var. Yani bildiğiniz baharatların hepsi var. Yani ana ana baharatların hepsi var.
Hepsi var. He. Hı.
Ee, domatesi var, salatalığı var.
Ama yeşil nane, yeşil maydanoz çok güzel oluyor.
Evet, nane, maydanoz bunlar da var.
Hı hı.
Salatalık.
Hı hı.
Ve e, en sonunda da böyle bir nar ekşisiyle.
Hı. Semizotunla da çok güzel oluyor.
He.
Şey olursa yarın da semizotunla yapacağım. Çok güzel olur. Hı. Böyle yenir. Çok güzel de tadı olur. Çünkü çok da domates koymak istemiyorum. Tadını bozmasın. Kalk sofrayı koyuyorum.
Ve yanında güzel kahvaltımızla beraber. Şimdi şey de yapan tuzlu yoğurt, soğanlı tuzlu yoğurt.
He yapacağım.
He. Ben çok seviyorum soğanlı tuzlu yoğurt. Soğanları iyice kızarttıktan sonra tuzlu yoğurdu içerisine. Domates ekimimiz var. Biber ekimimiz var. Artık e, yaza doğru ekimlere başlıyoruz. Bunda domatesi fazla ekeceğiz. <laughs> Ateş. Yumurta var mı?
Yumurta da var.
Bizim köy yumurta bu aralar tavuklar iyi verim veriyor.
He.
Köy yumurtaları çoğaldı.
Aynen.
Ben sana dediğim gibi o şeyi verdikten sonra anne.
O zamanı aslında işte bir de çıkarsalardı, şimdi tam zamanı hayvanlar kurk yapması.
Ekmeği. Ha, bir de mevsim de değişti ya.
Hmm.
Mevsimler değiştikçe artık.
Dur bir dilim de ben yapayım.
Daha öncekini karıştıracağım.
E, bunu soğan koydum içine.
Hava bugün güzel ama yarın diğer günler yine arada bir yağmur.
Yağmurlu mu?
Ee, yağmurlu falan var, yağmur var.
Tamam.
Yani o çok sık değil de işte yani böyle arada bir yağmurlar var.
Yumurtayı patatesli yapayım mı?
Olur.
Doğrayayım mı ben patates?
Ya hele bir patates şey yap. Çok ufak ufak doğramam.
Zaten artık sucuklu ye ye canımız istemiyor sucuklu.
He.
Vallahi gerçekten Afyon'un su- sucuğu çok güzel.
He.
Bizim arkadaş getiriyordu Afyon sucuğu.
Suat abi getiriyordu.
He.
Ee, ya öyle böyle değil ya.
Acılı.
Hazır tam yapılıp oradan geliyordu.
Bir tane yeter mi?
Ben de bu tabağı da bu bakayım.
Mustafa kalkmadı değil mi daha?
Hı. Uyandı, geri uyuttum. Ah, serin diye uyanmasın. Uykucu.
Bir gün gidelim İncirli köyünde sabah kahvaltısını yapalım.
He. İyi olur he.
Zaten her bunu gördüğünde İncirli <laughs> aklıma geliyor ya.
He. Bizimkiler hep yaparlar. Bir de şeyi kavururlar. Ee, zeytini. Yeşil zeytin. Önce sarımsakla sarımsağı kavuruyorlar.
Ha o da güzel olur ha.
Sonra o zeytin pul biber, o zeytini koyuyorlar. Çok güzel oluyor.
Hemen zaten eridi şimdi.
Hı hı. Ayzen çocuklar da çok seviyor bunu.
Hmm.
Alıştılar onlar da. Bizim orada.
Biraz yağı fazla oldu bunda zaten şu an.
Yok, yağ güzel.
Katıyı ben daha çok seviyorum. Biraz daha katı olduğu zaman daha çok seviyorum da.
He, şey. Çok karıştırmazsan katı şey olur.
Tamam böyle normalde kıvamı bu da katı olmasını daha çok seviyorum ben.
He.
O şey de o şey tavale işim bittiyse Ha, yumurta mı var? O dedim peynirli şey var ya.
Yumurta yapacağım.
Bir pul biberle peynir yaptı ya geçen.
Ha, peynir.
He.
Yapayım mı ben?
Var mı pul biber içinde onun? Onun içinde var mı pul biber?
Neyin içinde? Bunun içine.
Ha, yağına pul biber koydun ya.
Yapacağım ya.
Patatesli yumurta mı bunlar?
He. Bu patatesli yumurta yapacağım.
Al bunu da şöyle.
Hepsini tepsinin üstüne koy onları.
Dökülmesin.
Bu biraz pişsin iyice.
Şimdi patatesli yumurta, bir de pul biberli yağlı peynir var.
Hı hı. Bunun içine mesela biraz kaşar da atabilirsin.
O peynirli. Olur, var mı parçalanmış kaşar var mı?
Hı hı, var. Dur şimdi değil şeye.
Al al.
Patates kızardıktan sonra.
Yumurta kızardıktan sonra atarsın çünkü bu yapışma yapar ya.
Biraz tereyağı var.
Hmm.
Tereyağı şey yapıyor.
Toptancı mı geldi biraz önce?
Hı?
Toptancı mı geldi?
He. E ne yapacağım Mustafa diye zaten şeye. Pazara gideceğim. Getir hele sen elinize bakın.
Sabahları sessiz köy hayatına hiçbir şeye değişmem. Ve patatesli yumurtamızı yaparken e, bir tarif daha var sabah kahvaltısında.
Hı.
Onu ise bundan sonraki bir daha sonraki sabah köy hayatındaki sabah kahvaltısında sizlerle olacak.
Hı.
Ama gerçekten çok güzel bir kahvaltı. Onu e, aslında ben yetişemedim. Yani video çekimde yetişemedim onu. Geldiğimde yapılmıştı, fırına atılmıştı. Ama çok güzel. Kahvaltının yanında gidiyor. Şöyle şöyle içine bir şey yapsana.
Mustafa buna bayılıyor.
Şöyle. Yumurtalı patatesli. Gerçekten çok güzel. Bunun tarifini ise bundan sonraki köy hayatı videosunda, kahvaltı videosunda gelecek inşallah.
Bir saniye.
Hmm.
Kısık ateşte erisin diye.
İyice erisin ha.
Hı hı. Kısık ateşte olsun ki erisin.
Ve patatesli kaşarlı yumurtamız da hazır.
Hı. Hı.
Şimdi bunu da peynir, pul biberli peynir yağlı.
Kahvaltıda çok güzel. Küçükken ne kadar güzel gelirdi bize. Baya.
Şimdi iyice bir erime aşamasına geldiği zaman pul biberi üzerine atacağız.
Hı. Hı. Biraz çok oldu.
Altını kıs.
Biraz sonra. Ve peynir de aynen bu şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kahvaltımız da şu anda hazır hale geldi. Bu arada tuzlu yoğurdumuz pul biberle yine yağ üzeri, üzerine. Maşallah şey bitmedi anne, kabak tatlısı bitmedi daha.
Yok.
Çok yaptık ha.
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi kahvaltımız aynen bu şekilde hazır. Şimdi e, annemin de işi bittikten sonra da kahvaltımıza başlayacağız inşallah. Diyerek e, bir köy hayatı sabah videosunun ve kahvaltı videosunun burada sonuna geldik. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Arkadaşlar hepiniz Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Unutmayın, yeni tarif gelecek. Çok güzel bir tarif bu. İnşallah yeni sabah videosunda sizlerle olacak.